Şu anda arkadaşlar merhaba. Yürüyüşe çıktım. Hafiften yağmur yağıyor ama yağsın. Yağmur da güzel. Şöyle amcamızın gelini var. Ona geçiyorum oturmaya. Hafiften de yağmur yağıyor. Oh. Yağmurda ıslanalım. Ne dersiniz? Bu sene yağmuru göremedik. Görünce biraz yağmurun altında yürümekte fayda var. Arkadaşlar, şu anda yürüyoruz. Şuradaki fasulyeleri de çekeyim size. Amca kızının fasulyeleri. Maşallah ama bu sene çok verimli değil. Geçen yıl çok vardı. Bu sene zaten fasulye yok. Ama ne güzel güzel. Bunun çiçekleri meşhurdur. Fatoş'un çiçekleri. Şöyle yürüyelim arkadaşlar. Aa, mora bulduk. Yemeden geçme. Bak. Bir tanecik daha var. Bunu da alayım. Şöyle. Hmm, Fatoş'un fasulyelerine bak. Maşallah diyelim. Güzelmiş. Çiçekler. Bizim Fatoş'un çiçekleri çoktur burada. Mısırlar da kurutmuş. Bakar mısınız? Mısırı kuruttum, ambarda öğüttüm mü? Daha sonra un yapacak onlardan. Çiçekler burada. Bu da farklı çiçek. Oh ne güzel koktu ya. Mis mis. Bak bizim kapıdaki çiçekten bu da. Fatoş'un kapısında bin bir çiçek. Şöyle çekelim arkadaşlar. Biber de dikmiş buraya. Bakalım. Buradaki çiçekleri de çekelim. Şöyle kapıdaki çiçekler. Şu çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Bir de onun kırmızısı var. Aa, bir de şu renk var. Bak bu da çok güzel. Şurada da bir tane salatalığı var. Şunlar. Bana bir açı dökülmüş. Güller bunlar herhalde. Hı hı. Şöyle.
Burada farklı çiçekler. Bunlar da cimcimeler. Şöyle. Aa, bunlar ahududular. Artık bunlar da bitmişler. Bunun reçelini ben çok severim. Örümcek mi? Ahududular vardı bak bunlar da. Artık son. Böyle. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Aa bak burada da ahududu. Niye toplamadı bunları? Bunlar reçeli çok güzel oluyor. Burası çiçek bahçesi orada şurada. Bak gülleri de açmış. Yürüyüşe devam. O salatalıklar. Yağmur. Böyle bir ıslatsam mı diyor, ıslatmasam mı? Böyle ara ara yine yağmıştı. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Biz yolumuza devam edelim. Bayağı yürüdük arkadaşlar. Burası üç yol ağzı. Bir yol aşağıki mahalleye, bir yol üst cadde, malikaneye gelmişti bulunmaktayız. Ay. Malikanenin kapısını açalım. Üç tarafı açılıyor. Çiçekler bunda solmuş. Çok güzel çiçekleri vardı burada. Artık sezon sonu. Çiçekleri çekelim, böyle girelim içeri. Arkadaşlar.
Şuradaki dekoru da çekeyim size. Bak. Burada dekor yapmışlar. Kazan asılıyor. Burası şöyle. Bakalım incirler olmuş mu? İncir alalım. Henüz olmamış, yağmur yağıyor. Şöyle. Artık eve geçelim. He? Sen burada mısın pis pis? Sipsi sen burada mısın? Kapıyı mı bekliyorsun? Sen kapıyı mı bekliyorsun? Öyle mi? Hey aşkım. Sen kapıyı mı bekliyorsun? Ne kadar güzel renklerin var senin. Ha? Sen ne kadar güzelsin. Sen çok güzelsin. Kaçtın. Burası da böyle arkadaşlar, baksana. Kaktüsler taşların arasından çıkıyor. Bizim kızın. Şöyle görüntü alayım size. Şöyle üstten aşağı. Yağmur, bir tarafta güneş, bir tarafta yağmur. Doğa çok güzel. Şöyle. Arkada da çiçekleri var. Bayanın. Neyse, anahtar üstünde kapıyı açıp içeri girelim. Zili çalalım. Şöyle çekelim. Ev sahibi.
Ay gel canım geldin mi?
Ev sahibi.
Yağmurda nasıl geldin?
Neredesin? Kapı, kapıyı çaldım, zili duymadın hayatım.
Çaldı mı zil?
Ha, ne bileyim çaldım da duymadın.
Çalmadı.
Neyse açtım kapıyı, geri geldim. Merhaba. Masamız, masamızı da çekelim.
Ay Allah aşkına masada hiçbir şey yok. Gel çekme şurayı.
E olsun, ne olacak? Bu, bu, bu çok güzel. Allah bereket versin, ne olacak daha kızım?
Amin amin.
Bundan iyisi can sağlığı. Baksana manzaramız, manzaramız var ya, yeter bize.
Hiç. Doğru diyorsun.
Manzara doyurur bizi aşkım.
Önceden söyleseydin sen.
<laughs> Ay.
Mücver bir şey yapardık kaygana maygana.
Yok yok. Yok hayatım, ben öyle.
Allah çok şükür.